Merhabalar efendim. Ehli sünnet alimleri çok kıymetli fıkıh kitaplarında buyuruyorlar ki ya sonsuz mutluluk ya da sonsuz ateş. İnsanın akıbeti, insanın sonu. Dünyaya milyarlarca insan gelmiş. Bir müddet yaşamışlar, sonra ölüp gitmişler. Bunların bazıları zenginmiş, bazıları fakir. Kimisi güzel, kimisi çirkin, kimi zalim, kimi mazlum. O hallerinin hepsi de geçti ve unutuldu. Onların bir kısmı inanmış, Müslüman idi. Geri kalanları inanmamış, kafir idi. Hepsi ya sonsuz yok olacak yahut kıyamet kopup tekrar dirilip inanmayanlar sonsuz azap çekecek. Her iki halde de inanmış olanlara hiç azap ve sıkıntı yok. Fakat ikinci halde inanmayanlar sonsuz ve pek acı azap çekecekler. İnanmış olarak ölmüş olanlar şimdi tam huzur ve saadet, mutluluk içindeler. İmansız olanlar ise sonsuz olarak ateşte yanmak ihtimali korkusu içindeler. Ey insanlar, iyi düşün. Birkaç sene sonra sen de bunlardan biri olacaksın. Şimdi geçmiş senelerin nasıl bir hayali oldu ise o zaman bütün ömrün, bütün hayatın, çalışmaların, didinmelerin hep hayal ve bir rüya gibi olacak. O zaman sen o iki kısmın hangisinde olmak istersin? Hiçbirinden olmak istemem diyemezsin. Buna imkan yok. Çaresiz olanların arasına gideceksin. Sonsuz ateşte yanma ihtimal bile olsa ister misin? Allahu Teala'nın var olduğunu, cennete, cehenneme inanmayı akıl da, ilim de, fen de reddetmiyor. Böyle şey olmaz demiyor. İnanmayanlar inkar etmelerine akıl ile fen ile bir <laughs> vesika gösteremiyorlar. Halbuki inanmak lazım olduğunu gösteren vesikalar, kaynaklar sayılamayacak kadar çok. İmam Rabbani Hazretleri Mektubat-ı Şerif'te buyuruyorlar ki, yalancılığıyla meşhur olan birisi, düşman yarın falan yerden baskın yapacak dese onun yalancı olduğunu bildiği halde insanlar tehlike bulunan işlerde tedbir almak akıl icabıdır diye tedbir almazlar mı? Alırlar. Halbuki Muhammed Aleyhisselam ömrü hayatında hiç yalan söylememiş. Çocukluğundan itibaren peygamber olmadan ve olduktan sonra hiç asla yalan söylememiş. Bir yalancıya verilen değer kadar ona değer verilmezse buna iman denir mi? Buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Dünya kütüphaneleri bu vesikaları bildiren kitaplarla dolu. Onlar nefislerine, zevklerine aldanarak inkar ediyorlar. Zevklerinden başka bir şey düşünmüyorlar. Halbuki İslamiyet zevki yasak etmemiş. Zevklenmenin zararlı olmasını yasaklamış. O halde aklı olan kimse zevklerini Allahu Teala'nın gösterdiği yolda temin eder. İslam'ın güzel ahlakıyla süslenir. Herkese iyilik eder. Kendisine kötülük yapanlara da iyilikle karşılık verir. İyilik yapamazsa, hiç olmazsa sabreder. Bölücü olmaz, yapıcı olur. Böylece kendisi de hem zevklerine hem de rahata, huzura kavuşur. Hem de ahiretin sonsuz azaplarından kurtulur. Görülüyor ki bütün rahatlıkların, saadetlerin başı iman etmekte ve Müslüman olmaktadır. Yani İslamiyet'in hükümlerine uymak lazımdır. Allahu Teala kullarına çok acıdığı için faydalı şeyler yapmalarını emretmiştir efendim. Fi emanillah.